thank you Ee, bu Sayıştay 2012 raporları gelmedi biliyorsunuz. Ee, bir düzenleme yapmıştık Hasan Bey. Ee, o kanun değişikliğinden sonra e, iyi ki gelmedi çünkü raporlar çok berbat. Yani kıymetli ya, bunu bir şey bir anlamda. Ya, başkanım bunu, ya. Onun, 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 için zaten Hasan Bey şey yapıyorum. Şimdi e, e, bu biliyorsunuz şeyin Ömer, Ömer Dinçer'in döneminde çok uğraşmamıza rağmen e, şey yaptığımız Ömer Bey'in projesiydi bu. Dış denetim, bir şirket gibi düşünün. Tam müsteşarın zamanında. Tabii, 5 milyon bir tane kimin çıktı. Ee, ben sayışta, hatta ben odası o zaman müsteşar bittim. Yani bak yanlış yapıyoruz, kendi ayağımıza kurtuluş sıkıyoruz. Aynen ya, nasıl bir rezillik <laughs> ya. Bak, aynı anlat, anlattıklarım bu. Bakanlıkların dedim, bakanların kendi yetkisindeki tepkis, işleri tepkis kurlarını kapatıyoruz. Gidiyoruz, bize bazı hükümete bağlı olmayan, yürütmeye bağlı olmayan ve devasa bir organ yaratacak şekilde bir başkasına devrediyoruz. Yani, yani zihniyeti, mı? niyeti belli olmayan bir sayıştay denetçisi aynen, aynen. bizim bakanımızın şey yapabilir, şey yapabilir yani, aynen. Aynen. erişen kefaz bilir. Yarın bakın, at müsteşarı alırsa, genel müdürü açığa alırsa, bunlara hiç şaşırmayın, bunlar hepsi mümkün. için. Evet, Bana, bana nerede biliyor musun? Hiç unutmuyorum. Dedi ki, bunun için randevu aldığını bilsem, randevu vermezdim sana dedi. Ben dedi, <laughs> o zaman genel müdürü <laughs> açığa aynen böyle. Sonra çok uğraştık olmadı. En son sayısal kanunu, tabi 518 çıktı bu mali denetim. Bir iki ayağı vardı. Bir tanesi o, bir tanesi de tane işte bu sayısal kanunu. Sonra sayısal kanunu gündem. Bir bunu erteledik, erteledim ben. Ee, beyefendi defalarca arz ettim. Ben yapmayalım, yapmayalım, yapmayalım. Tabi öteki taraftan da öteki baskı yapıyor. Tabi inanılmaz baskılar yapıyor. Hangi Türkiye'nin kurtuluşu. Aynen öyle. Ee, hatta genel kurulda görüşülüyor. Ben biraz da şeyi aşarak ama haddimi de aşarak aslında biraz Yine sürüncemi de bıraktım. Bayağı bıraktım. Yarısı gördük, yarısı kaldım. Vah, vah, vah. verdi. Şimdi var ya, bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey, Biz ne duman ederlerdi Kesinlikle. Ee, ya. Şimdi yalnız 2013 raporları şu anda yazıl, yazılmak üzere bitti yani. E, ee, Anayasa Mahkemesi bizim o şeyimizi, yani raporların gelişini engelleyen düzenlemeyi iptal etti maalesef biliyorsunuz. Şu anda <laughs> koruması, hükümet koruması, kelimenin tam anlamıyla kapsamlı bir çalışma yapılması lazım. Ee, çok acil. Bir anayasa mahkemesi de burada çok çirkin bir tavır içerisinde. şeyde en son cezayı da beyefendi hiç sindiremedi. E, ee... yani, o ayrı bir onda konuştuk da biz. Işte. Ee, e, beyefendi talimatıyla e, Edip Bey'den ve Aliye Müsteşarı biz şey yaptık, çalışma yaptık. Ayrıca Allah, bir Allah. Gözden geçirdik. Şimdi burada da zaten aynı parmak var. Yani bu şeyde de, iptalde de. Bunlar tamam, uzun hikaye. Fakat bu haliyle bırakırsak Hasan Bey 2013 raporları geliyor şu anda. E peki başkanım gibi. bizim hiç üyelerimiz yok mu? Bunlara hiç direnmiyor evet. mu orada? Var hakkı ama bakın bu meslek tasubiyeti var ya bürokrasi Hasan Bey. Hepsi Allah bizim, Allah. Hepsi, hepsi bizim adamımız baktığınız zaman. Randevu istiyor bu adamımız. arada Recai Bey. Hayır ah, kesinlikle şey yapmayın. Bence var ya bakın. Siz ondan önce ah, bir hazırlayın bir kere bir şeyler hazırlayın. Çok büyük ahlaksızlık yapıyor. Ben e, artık bu, bu kelimeyi kullanıyorum. Bilerek de yapıyorum çünkü saman altından sular yürütüyor. Orada başka bir bağlantılara girdiler. Neler yaptılar falan. Onu ben beyefendiye... O zaman yapıyorlar. siz görüşmeden ben ona randevu vermeyeceğim başkanım. Gelsin. Şimdi bu konuyla ilgili e, Maliye Bakanlığı'nın e, bir çalışma yapmak lazım. Yani Maliye Müsteşarı Bekir Bey, Erkan Bey ve biz grup olarak ve tepeden tırnağa bu kanunu değiştirmemiz lazım. Hatta bir bölümünü eski e, bir sisteme geçmemiz lazım. Yani yedekayı kapattık Başbakanlığa bağlı. Şimdi bunlar yapıyorlar. Kötü Durumları mahvettiler. Daha hırsız sayıştılar. Şey, şey, e, performans raporlarına da gelmediğimiz onlara da başlamadılar daha. Yani bu sadece bir bölümü. Ve e, 2013 raporlarında müthiş şeyler varmış. Ya böyle bir şey var mı başkanım ya, Bütün devlet şu anda ah, ah, tam bir ah, vesayet ya. görüntüsü veriyor. E, yürütmenin hiçbir salayeti kalmasın o zaman. Verelim bunları bir sene de onlar harcamaları yapsınlar. Kesinlikle ya. Bunları yıllarca anlattım. İnan azam. Vallahi. Allah'ın aşkına. Ne acı şey bir şey ya. ya. Yani bu yani bakanlarımızın o bastırma... Oligarşik yani vurup geçirdiğini ben de beter bir, bir şey yaptık yani. <laughs> ya aynısı canavar dedim ki canavar yaratacağız. Bakın daha bunu tam anlayamadılar, fark edemediler. Yani Egemen ya, geliyor efendim ağabey de şöyle bastırıyor. Öbürü geliyor bundan ne yapıyor. Bütün bakanlar geliyor. Ağabey de geliyor bir gel lazım diyor bah... Yani en sonunda ben şimdi yönelik yönelik bu kanunu çıkarttılar. Yazık ya. Yazık yani, ya, gerçekten yabık, çok yazık. Bunu nasıl kaldırıyor başkanım peki? Bakın sistem var. Eski hale getireceğiz büyük oranda yine tespit kurullarını bana göre oluşturmamız lazım. Tabii oluşturalım başkanım. Zaten kimizi aldık, aldık, gittik ona verdik. Yani böyle bir şey olur mu? Niye Bakan veriyoruz ki? Herkes kendi tepişini kendi YDK tabii ki bu... bu, bu Mahkemeye giden de gitsin. Kesin yargının fonksiyonu değil ki. Bu yürütmenin bir fonksiyonu denetim. Yani bu yargısal denetim değil. Bak, e, anayasaya biz referandumda e, yerindelik denetim yapamaz diye danıştay kanıcı anayasaya hüküm koyduk anayasaya. Evet, evet. Şimdi bakın geliyor sayışta. Kurumlara kök söktürüyorlar. Başbakanlığa bile bunu yapan e, teşkilat düşünün. Ve Recai'ye de defalarca söyledik. Bak bunu yapıyorlar. Kontrol edin. Hakim olun. Yok o konuda var. pek bu e, manada şey hakim olamaz herhalde başkanım. Şimdi, tam bir e, cambazlık içerisinde e, Ali'nin velinin külahını, külahını kandırıyor. Yalan söylüyor. Recai var ya ayak üstü 50 tane yalan söylüyor. Eyvallah. Eyvallah. Yani. yani, Onun için beyefendiye hiç yapma. Ben Benim e, acıdana kanatim diyor falan kesinlikle vermesin. İnanılmaz ki tamam. Evet. beyefendi de gidiyor bakanlıklardan. Yani ulaştırma bakanlığıyla... O zaman, zaman hepsini, hep hepsini hep hep toplayalım da. başkanım. Şöyle bir şey yapalım. Toplu bir şey yapalım. Bütün şeylerden artık bilgi toplayalım başkanım ya. Bunlardan alalım birer şey rapor başkanım. Herkese nasıl kök söktürdüğünü koyalım ortaya. Ama Hasan Bey şimdi bizim bu kanunla ilgili anayasa maçlarını sonra bir çalışmaya başlatmamız lazım. Zamanımız dar. Bu kanun olacak ve kanun da sert bir kanun. Yani tartışmalı olacak. Kaldırılıyor çok fazla kanun geçerken meclisten. O yüzden şimdi bizim Mart sonuna kadar bunu çıkarmamız lazım. Çünkü sayı sayı olduğu için tasar olarak gelmeyecek. Ama tabii sonuçta ben bence bu ekibin çalışma yapması lazım. Ve tabii bu konuda talimatı ve şeyi gerekiyor. Bu çok önemli bir şey yani. Herkes yüzden kaçırıyor ki Yok yok yo, hayır zaman daraldı. Zamanımız çok daraldı yani. Ha ileride de herkes bilmem mahkemelerde süründürürler başkanım. Yani bu iktidar, iktidar sahibine, iktidar zamanında ondan sonra bunun yazdıklarından şeyler çıkar ya. İnanılmaz şeyler olacak. Bakın bir haber sızdı Maliye Bakanlığı ile ilgili bir... o e, fark ettiniz mi? Maliye Bakanlığı cevap verdi buna. Sayıştay tam gelmeyen raporlarını aksen bir bilgi sızdırmışlar. E, Maliye Bakanlığı da şey verdi, cevap verdi. E, Afedersiz kıçı kırık bir sayı geliyor. Projeyi değerlendiriyor ve karar veriyor. Böyle bir rezalet oldu. Çıkıp atabiliyorum. Çakırmıyorum yani. yani. bu kendi yetkimizi, kendi ayağımızın şeyimize verdik ama e, şu, ama Sayıştay çok acil ve çok kritik. Tamam. Çok sıkıntılı. Tamam o. Sayıştay Başkanı'nın önerisi şu. Biz bu raporların iki yıl e, erteleyelim tabir diyor. Yani iki yıl e, yazılmasını, gelmesini erteleyelim. Yetkiler kalacak. O da neden biliyor musun? Şimdi e, bu hükümet başbakan değişecek iki yıl sonra. Bilmem ne olacak? O zaman e, yılın Kurtaralım, kurtaralım biz bu şeyi bu süre içerisinde. kim şey öyle kim e, evet, e, bu kadar Evet, de, kendi bu iş olmasın falan diye böyle şey yapıyor. Onun için e, yani yaşamanın el koyup yürütmenin İki amir er koyup bu işi çözmez. Yani yürütmenin de vebali bu bizim için değil, bugün bugün hizmetin sorunu değil sadece, tamam mı? Aynen, aynen. O, doğru, doğru. Ha, olan doğru başkan alttan alıyor, böyle bir şey olamaz. Doğru başkan. O bir daha ne yapacak? Şey tamam başkanım.